Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bu haftaki konumuz çokgenler. Hemen başlayalım konumuza. Çokgenler. Bir düzlemde doğrusal olmayan en az 3 noktayı birleştiren doğru parçalarından oluşan kapalı şekillere çokgen denir. Kapalı şekil ve en az 3 tane noktayı birleştirmesi lazımmış. Doğru parçalarından oluşacak. En az 3 nokta. İkigen diye bir şey duydunuz mu arkadaşlar? Duymadınız. En az üçgenimiz var değil mi? O yüzden arkadaşlar en az 3 noktayı birleştirecek ve kapalı şekil ve doğru parçasından oluşacak. Bakın aşağıda hemen gördüğünüz üzere arkadaşlar nedir? Daha öncesinde görmüş olduğumuz çokgen çeşitleri var gördüğünüz gibi. Beşgen, dörtgen, üçgen, altıgen. Tabii ki bu daha devam edecek. Yedigen, sekizgen, dokuzgen, ongen daha devam edebilir. Burada sadece 4 tanesini gösterdik size arkadaşlar. Bakın bu çokgenlere örnek olduğu gibi çokgen olmayan örneklerden de bahsedelim. Mesela şu bir çokgene örnek, çokgen olmayana bir örnek arkadaşlar gösteriyorum. Mesela bu bir çokgen değildir. Neden? Kapalı şekil değildir çünkü. Bizim tanımımızda ne var? Kapalı şekil olması lazım. Başka bir çokgen olmayana bir örnek gösteriyorum hemen. Mesela burayı da şu şekilde yapalım. Böyle olduğu vakit bu bir çokgen değildir arkadaşlar. Çokgen olması için doğru parçalarından oluşması gerekiyor ve çokgen olabilmesi için kapalı şekil olması gerekiyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buraya çizmiş olduğum iki tane şekil bir çokgen değildir. Devam edelim. Böyle silelim tabii ki. Ne demiş bize? Çokgenlerde iki kenarın kesişmesi sonucu iç bölgede oluşan açılara iç açılar denir. Bir kenarın uzantısıyla komşu kenarın dış bölgede oluşturduğu açıya da dış açı denir. Evet, burayı zaten iç açı nedir, dış açı nedir görsel olarak da az çok biliyoruz arkadaşlar. İç açı haliyle nedir? Çokgenin içlerinde kalan açılara denir. Dış açı da dıştaki açı. Buradaki dış açı deyince akla şu gelmesin. Şu gelebiliyor akla. Yani şu tamamı dış açı. Değil arkadaşlar. Aslında buradaki iç açıyı 180 derece tamamlayan bütünler olan açıya denir. Yani bakın burada doğrunun devamı, kenarın devamı gelmiş. Burası iç açıysa burada 180'e tamamlayan kısmı yani dış açı orası da arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Hemen buradan bir örnek söyleyebilirim ki burası mesela 120 derecelik bir açı olsun. Bu iç açı, dış açısı da haliyle 180'e tamamlayan 60 derece gibi. Devam ediyorum şimdi arkadaşlar.
Gelelim köşegen. Köşegen neymiş? Bir çokgenin ardışık olmayan iki köşesini birleştiren doğru parçasına köşegen denir. Mesela burada hemen şekilde belirtilmiş arkadaşlar. Ardışık olmayan derken mesela A ile ben B'yi birleştirebilir miyim? Dışarıdan, kenarın dışında başka bir şekilde. Hayır, birleştiremem. İşte mecbur zaten. Birleştiremediğimiz için onu ardışık olmayan diyoruz. Veya A'yı E ile birleştirebilir miyiz? Hayır. Burada bakın yapabileceğimiz zaten iki tane köşegeni yazmış. Ve başka bir köşegen yok mu burada? Tabii ki var. Mesela ben E'den C'ye çizebilirim. Bu bir köşegen. Veya E'den B'ye çizebiliriz. Başka C'den A'ya çizebiliriz. Bunlar bir köşegen. Tam da yıldız gibi oldu değil mi? Devam ediyorum arkadaşlar. Köşegen mantığı zaten anlaşılmıştır. Çokgenlerin özelliklerine gelelim. Buradaki söyleyeceğimiz olan özelliklerde kullandığımız formüller arkadaşlar hep n şeklinde var. Ve buradaki formülümüzdeki n kenar sayısı. Daima kenar sayısı arkadaşlar. En kenarlı bir çokgenin diye başlamış. Aslında pek de başlamaya gerek yok. Hepsi de kenar sayısı. N-3 tane köşegen çizilebilir demiş. Bir köşesinden yalnız bak. Bütün köşelerinden bahsetmiyoruz. Sadece bir köşesinden bahsediyoruz. Mesela altta bir tane çokgen, daha şuraya bir tane çokgen çizelim arkadaşlar. Ne çizelim? Bir tane altıgen çizelim biz de. Bu tabii düzgün olmasına yani gerek yok. Şöyle altıgen olduğunu biz de bilelim yeterli. Köşegenlerinden bahsedelim. Bir tane köşesinden demiş arkadaşlar. Mesela ben şu köşeden başlıyorum. Bu köşeden başladım. Bunu çizdim. Burayı çizdim. Ve burayı çizdim. Başka bir köşe çizebilir miyim arkadaşlar? Köşegen çizebilir miyim? Çizemem. O yüzden 3 tane köşegen çizebiliyormuşuz. Onu gördük. Peki formülümüzde nasıl? N-3. Buradaki n 6 idi. 6'dan 3'ü çıkarttığımız zaman bakın 3 buluyoruz. Gördüğünüz gibi formülümüzde bu anlatılmak istenmiş arkadaşlar. Bir köşesinden çizilebilen. Diğer köşelerden bahsetmiyoruz. Sadece bir köşe. Devam edelim. En kenarlı bir çokgenin bir köşesinden köşegenler çizerek, şimdiki çizdiğimizden bahsediyor. N-2 tane üçgen oluşturmuş. Yani bakın burada kaç üçgen var arkadaşlar? 1, 2, 3, 4 tane üçgen var. Formül neydi? N-2. Biz de hemen Yerine 6 yazdığımız zaman, n yerine 6'mızı yazdığımız zaman 6'dan 2'yi çıkarttık 4. Gördüğünüz gibi bize 4 tane üçgen oluşturmuş. Burada her zaman için böyle kaç üçgen var, kaç üçgen oluşması gerekiyor. Bu şekilde çizmenize gerek yok. Bu formülleri bildiğimiz vakit arkadaşlar şekli çizmeden de yapabiliriz. Sonuçta mesela bazı sorular geliyor ki 20 gen diyor veya 15 gen diyor. Hadi çiz bakalım. Çizmek tabii biraz zaman alabilir, çizilebilir. Çizilmez demiyorum ama uğraştıracaktır. Devam ediyorum. En kenarlı bir çokgenin iç açıların ölçüleri toplamı n-2 çarpı 180. Evet, çok kullanacağımız, işimize çok yarayacak bir formül arkadaşlar. N-2 çarpı 180. Peki buradaki formül nasıl oluşmuş? Ona bakalım. Buradaki n-2 hemen yukarıdaki formülden tanıdık gelmeli. Ne o? Üçgen sayısı formülü değil mi? Bir üçgenin iç açılar toplamı ne arkadaşlar? 180 derece. Yani demek ki bir çokgende ne kadar üçgen varsa o kadar da 180 var. Oradan gelen bir formül. İç açıların toplamından bahsediyor. Yani hemen buraya bir tane altıgen çizdik. Bir de beşgen çizelim. Ondan bahsedelim. Formülümüzü orada kullanalım. Evet. Beşgenin iç açıları toplamını bulacağız. Neydi? Formülümüz n-2 çarpı 180. N yerine 5 yazıyorum arkadaşlar. 5 eksi 2 çarpı 180. 5'ten 2'yi çıkaracağız. 3. 3 ile 180'i çarpacağız. 540. Peki bu 540 ne? İç açılar toplamı. İç açı demiştik ya. İşte şuradaki açıların tam burada 5 tane açı var arkadaşlar. Bu 5'inin toplamı 540 yapıyormuş. Onu bulduk biz. Formülümüzde n-2 çarpı 180. Artık bazı çokgenleri de ezbere bileceğiz. Beşgen 2 540, altıgen 2 720. Bunlar daha çok çıkıyor arkadaşlar. Çok çıkanlar zaten çok soru çözdükçe, çok test çözdükçe aklımıza kalacaktır, göreceksiniz. Bütün çokgenlerin dış açılarının ölçüleri toplamı 360 derecedir. Evet, burada bakın herhangi bir sınırlama getirilmemiş. Yani altıgen, yedigen, sekizgen, ongen denilmemiş. Bütün çokgenlerin arkadaşlar dış açıları toplamı 360 derecedir. Ve daha öncesinde hatta yukarıda da söylemiştik, o özelliğimizden bahsedelim. Bir çokgenin aynı köşesine ait iç açısı ile dış açısı bütünlerdir. Yani hemen şurada gösterelim. Diyelim ki şu bir iç açıysa arkadaşlar, şu da dış açı. Bu ikisinin toplamı bütünlerden bahsettiğimizde bütünler ne demekti? Birbirlerini 180 derece tamamlayan açılardı. İşte bundan bahsediyor. Bu ikisinin toplamı 180 dereceymiş. Evet. Devam edelim.
Son bir özelliğimiz kaldı. Pardon. Son bir özelliğimiz kaldı. Hemen o özellik neymiş onu görelim. Bu da ne? Bir toplam köşegen sayısı. İlk verdiğimiz formül arkadaşlar bir köşesinden çizilebilen köşegen sayısıydı. Ama buradakine toplam bütün köşelerden çizilebilecek köşegen sayılarına ait formül. N çarpı n eksi 3 bölü 2. Şimdi burada yazdığımız bütün özelliklerle ilgili hemen bir örneğimiz var. Ondan başlayalım arkadaşlar. Kenar sayısı 10 olan çokgenin, evet, neymiş? Bir köşesinden geçen köşegen sayısını buluruz. İlk formülümüz. Hemen formülümüzü hatta şöyle yapalım biz. Biraz daha yukarıya çekelim. Çözümünü alta yazalım. Diyelim ki A. Köşegen bir köşesinden geçeni istemiş bizden arkadaşlar. Yani n-3'ü istemiş. Biz de n yerine ne yazacağız? 10 olduğu için n yerine 10 yazıyoruz. 10 eksi 3'ten ne gelecek arkadaşlar? 7. Bu kadar. Başka bir şey yok. Devam ediyorum. Bir köşesinden geçen köşegenlerin oluşturduğu üçgen sayısını bulun. Bu da formül neydi? N eksi 2 idi. Yine aynı şekilde n yerine 10 yazıyorum. 10'dan 2 çıkarttım. 8. Tamam. Devam edelim. C'ye geçelim. Burada ne demiş arkadaşlar? İç açıların ölçülerin toplamını bulunuz. Formülümüz neydi? N eksi 2 çarpı 180'di. Buradaki n-2'nin zaten ben ne olduğunu buldum. Neydi? Yukarıda bakın hemen bir üstte. 8. 8 ile 180 çarpacağım. Bu da 1440 yaptı. D'ye geldim. Pardon, Ç'ye geldim. Ç'de ne var? Dış açıların ölçülerin toplamını bulun demiş. Bu da zaten bütün çokgenlerin de hatırlarsanız standart 360 dereceydi. Fark etmiyor arkadaşlar. Cevaplarımız da bu şekilde. Başka bir örneğimiz var mı? Hemen ona bakıyoruz. Evet. Sıradaki örneğimiz. Bu örnek tiplerinde çok karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Tahtamızı bir temizleyelim. Bakalım bu neymiş? Kaçgenmiş? Önce ona baktık. Beşgen. Ve buradaki düzgün bir çokgen değil. Bunların toplamlarını bilmemiz lazım. 5 tane açının toplamı ne yapar? Hemen onu bulacağız. Hemen formülümüzü hatırladık. N-2 çarpı 180. Tabi artık soru çözdükçe aklımızda kalıyor beşgenin iç açıları toplamı. Yine de ben yazıyorum. 5'ten 2'yi çıkarttık.
3 ile çarpacağız şimdi bu 180'i ve 540 yaptı. Yani bu 5 tane açının toplamı, tabii 5 tane iç açının toplamı 540 yapıyor. Neler onlar? Yazalım hemen. 120, 130, sonra 110, 90 ve x. Bunların 5'inin toplamı arkadaşlar 540 yapacak. Toplayalım o halde 250, 360 ve 450 artı x eşittir 540. Burada tabii ki bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yapıyoruz. Bak denklemi de tekrar ediyoruz. 450 oraya eksi diye geçince 540'tan 450 çıkacak yani. Cevabımız burada ne gelecek arkadaşlar? 90. Ve burası 90'mış. 180'e tamamlıyor demiştik bunlar birbirlerini. Ve buradaki açı da bulabilmemiz için y'yi de 180'den 90'ı çıkaracağız. Çıkarttığımız vakit buranın 90 olduğunu bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Gelelim düzgün çokgenlere. Düzgün çokgenler de arkadaşlar zaten az çok isminden tahmin ediliyordur. Nedir? Bütün kenarları ve bütün açıları eşit olan çokgenlere denir. Düzgün çokgen olabilmesi için bütün kenarlar aynı zamanda bütün açılar eşit olması lazımmış. Bakın düzgün beşgen, işte kare mesela düzgün bir çokgen, düzgün bir kare demiyoruz tabii ki. Eşkenar üçgen bir düzgün çokgen, düzgün altıgen. Bunlar özel isim, kare ve eşkenar üçgen. Diğerlerinde özel bir isim yok. Düzgünse çokgen mutlaka düzgün olduğunu belirtmek zorunda. Yani yedigense düzgün yedigen, sekizgense düzgün sekizgen demek zorundadır arkadaşlar. Mesela burada kare düzgün bir çokgenmiş. Peki dikdörtgen bir düzgün çokgen midir? Hemen şöyle çizelim. Değildir tabii ki. Neden değildir? Bütün açılar evet 90 derece ama bütün kenarlar eşit mi birbirine? Hayır. Nedir? Kısa iki tane kısa, iki tane uzun kenar vardır. Bunlar birbirlerinden farklıdır. Gibi. Veya karşımıza çok çıkanlardan bir tanesi, sorularda da çok çıkar arkadaşlar. Öğrenci yanıltma adına eşkenar dörtgen. Eşkenar dörtgen bir düzgün çokgen midir? Bu da değildir. Eşkenar dörtgen deyince sanki evet bu da bir düzgün çokgenmiş gibi aklımıza geliyor ama burada bütün kenarlar eşit ama bütün açıları eşit değil. Bu da bu şekilde aklımızda bulunsun. Devam ediyorum. Düzgün çokgenlerin özellikleri var. Bunlar da çokgenler, normal çokgenlerde olan özellikleri olduğu gibi aynı zamanda arkadaşlar bu düzgün çokgenlere ait özelliklerimiz de var.
Evet. Buradaki özelliğimiz neymiş? N-3 tane köşegen. Evet. Bu zaten düzgün çokgenler, yani normal çokgenlerde olan bir özelliğimizde. Bütün çokgenlerde yani. İkinci özelliğimiz bir köşesinden köşegenler çizerek n-2 tane üçgen çizilebilir. Evet, bu da aynısı n-2 çarpı 180 bütün çokgenler için geçerli. Dış açılar toplamı 360 derece. Tekrar da ediyoruz bakın çokgenleri de. Aynı köşesinden evet x ve y toplamları yine 180 derece. Toplam köşegen sayısı n çarpı n-3 bölü 2. Evet, gelelim düzgün çokgenlere ait asıl önemli olan iki tane özelliğimiz arkadaşlar. N-2 çarpı 180 iç açılar toplamı. Bölü n dediğimiz vakit bir tane iç açısını bulmuş oluyoruz. Sonra bir dış açısının ölçüsü. Bütün açıların toplamı 360 dereceydi. Bütün kenar sayısı da n. Bu bölersek birbirini arkadaşlar bir tane dış açıyı bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Hemen bununla ilgili zaten örneklerimiz geliyor. Evet. Düzgün beşgenmiş. Düzgün beşgense nedir? Hemen bir tane iç açısını bulmamız lazım. İç açılar toplamı n-2 çarpı 180'dir. Bir tane iç açı bulabilmemiz için de n'e bölmemiz lazım bu iç açılar toplamını. Şimdi hemen n yerine ne yazıyoruz arkadaşlar? Beşgen olduğu için 5 yazalım. 5 eksi 2 çarpı 180 bölü 5. 5'ten 2 çıkarttığımız 3 çarpı 180 bölü 5. Bu da nedir arkadaşlar? 540'ı 5'e böleceğiz. Bu da bir iç açısının 108 olduğunu buluyoruz. Peki bunu başka bir yolla daha bulabilir miydik? Onu göstereyim. Nasıl yani? Şundan bahsediyorum arkadaşlar. Burada dış açıdan bulacağız. Dış açı nasıl? 360'ı 5'e böleceğiz. 72 ve 180'den, hani bunlar içle dışı birbirlerini 180'e tamamlardı ya. Aynen o formülden 180'den 72'yi çıkartıyoruz. Bakın 108. Bu da olur, ikisi de olur. Hiç fark etmez. Nasıl istiyorsanız, nasıl kolayınıza geliyorsa o şekilde yapmakta özgürsünüz. Ve bir iç açısının 108 derece olduğunu bulduk. Bunlar 108 derece. Bunlar da 108 derece. Evet. Buradaki açılar için bir şey diyebilir miyiz? Diyemiyoruz maalesef. Ama şunu söyleyebiliriz. Bunların bütün kenarlar birbirine eşit değil mi? Eşit. Tamam.
Bunlar belirttiğimiz vakit genelde düzgün çokgen örneklerinde arkadaşlar bir yerde hemen böyle ikizkenar üçgen çıkar ki buradaki ikizkenar üçgenimiz gördüğünüz gibi arkadaşlar tam da burada işte. Ve buradaki açı da 108 derece. Yani tepe açılarının da 108 derece olduğunu biliyoruz. Diğer iki açısı birbirlerine eşit. Şuradakiler eşit. Onların da ne olduğunu bulabilmemiz için haliyle 180'den 108'i çıkarıyorum. 72 derece. Bu ikisinin toplamı 72. 72'yi de 2'ye bölerseniz arkadaşlar 36 olduğunu bulmuş oluruz. Bunlar 36. Devamına gelelim. Şimdi burada hala x'i bulamadık. Ya buranın tamamı 108. Değil mi? 36'sı var. Geriye kalan kısmını bulmam lazım. 108'den 36'yı çıkarıyorum. Ve bu da 72 yapıyor arkadaşlar. X'imiz. Umarım anlaşılmıştır. Devam ediyorum arkadaşlar. Evet, düzgün çokgenlerle ilgili bir örneğimiz daha. Evet. Buradaki örneğimizde ne demiş? Birbirine eş iki düzgün beşgenle, bakın yine düzgün beşgenmiş. Artık yukarıda bulduk, bulmayacağım. Yani bir iç açısını nasıl bulduğumuzu. Şunlar 108 dereceymiş. Evet, bunlar 108 derece. Tabi burası da 108 derece. Bunlar da 108 derece. Aa, ya şurada hemen doğrusalmış. Buradaki açıyı bulabiliriz. 180 edeceği için şu şekilde. 108'i var. 180'den 108'i çıkartalım ki hemen oradaki açımızı bulalım. Bu da nedir arkadaşlar? 72. Burası 72. Tabi burası da 72. Ve üçgenin iç açıları toplamı 180. 72, 72 toplayacağız. 180'den çıkaracağız. Topladık 144. 180'den de 144'ü çıkarttığımızda 36 derece olduğunu bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Sorumuzun cevabını. Evet. Evet. Bir sorumuz daha var mıydı? Bir sorumuz daha kalmış. Evet. Hemen ona bakalım. Son sorumuz arkadaşlar. Burada da bakın iç içe verilmiş bir altıgen, düzgün altıgen ve düzgün beşgen var. Hemen buradaki düzgün altıgen ve düzgün beşgenin iç açılarını bulmakla başlayacağız. Düzgün altıgenin iç açılarının toplamının 720 olduğunu biliyorum.
Bir tanesini bulmak için 720'yi 6'ya bölersin 120 bulursun. 120'yi bulduk. Peki. Buralar yani 120 dereceymiş. Bunlar 120 derece. Beşgeninkini az önce bulmuştuk. 108 dereceydi. Şurası 108 derece olacak. Tamam. Şöylece altıgene ait bir iç açı değil mi? Evet, açı. 120. Bize aslında aradaki farkı soruyor. Bakın şuradaki 120 ile 108'in arasındaki fark. 120'den 108'i çıkaracağım. Bu da ne yapacak arkadaşlar? 12. Evet. Sorumuzu da bitirmiş olduk. Konumuzu da bitirmiş olduk arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Devam edelim.